Herkese merhaba. Bugün yeşil mercimek yemeği yapıyorum. Şöyle bir su bardağı yeşil mercimeğim var. Üzerine şöyle 2 su bardağı su ekliyorum. Yarım saat 45 dakika bu şekilde bekleteceğim. Daha sonra da suyunu süzerek kullanabilirsiniz. Eğer mercimeği daha önce böyle denemediyseniz bence benim tarifimle bir kez daha denemelisiniz. Çok güzel oluyor. Bu arada mercimeğimin suyunu süzdüm. Şöyle 2 tane patates, bir tane de soğanım var. Büyüklüklerini görmeniz için şimdi doğrayacağım. Bilerek önceden doğramadım. Tahtamın üzerine bu şekilde doğruyorum. İsterseniz soğanınızı normal elinizde yemeklik olarak da doğrayabilirsiniz. Soğanımı doğruyorum. Şimdi patatesimin de yine bir tanesini doğrayarak göstereceğim size nasıl yaptığımı. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. 2 ya da 3 dilime bölebilirsiniz. Şöyle küp küp doğruyorum. Yani çok iri de bırakmayın, çok küçük de bırakmayın. Çünkü mercimek çok çabuk pişiyor zaten. O yüzden patateslerinizi çok iri bırakırsanız biraz geç pişeceklerdir. O sırada mercimeğiniz eriyebilir. Şimdi ikinci patatesi de aynı şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Tenceremin içerisine 5 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Soğanlarımı ilave ettim. Hafif kavuruyorum. Biraz yumuşamalarını bekliyorum. Soğanlarım hafif yumuşadıktan sonra içerisine patatesimi atıyorum. Yine patateslerimi de birazcık kavuracağım. Böyle bir 5 dakika kavursanız yeterli olacaktır. Şimdi patates ve soğanlarımı kavurduktan sonra şöyle bir yemek kaşığı salça ekliyorum içerisine. Ben domates salçası kullandım ama isterseniz biber ve domates salçasını karıştırarak da kullanabilirsiniz. Salçamın çiğ kokusu çıkana dek kavurmaya devam ediyorum. Salçamı da güzelce kavurduktan sonra içerisine süzmüş olduğum mercimeğimi boşaltıyorum. Bu vermiş olduğum ölçüler 4 kişiye çok rahatlıkla yeter. Biraz tuz attım içerisine. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü kullanmış olduğunuz salçanın içerisindeki tuz oranına göre değişebilir. Benim kullanmış olduğum salça mesela ev salçasıydı. O yüzden ben tuzunu biraz azalttım. Mercimeğimi ekledikten sonra çok az böyle 1-2 dakika kavuruyorum. Üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Patateslerini kontrol edin. Eğer çiğ kalmışsa suyunu üzerinden yine ilave edebilirsiniz sıcak suyu. Şöyle bakın. Pişti. Kıvamı bu şekilde.
Daha kuru seviyorsanız suyunu biraz daha çektirebilirsiniz. Ama bu kıvam bence çok güzel. Yani tam bir kış yemeği. Şöyle tabağın içerisine aldım. Patateslerin pişmesini de göstereceğim size. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın.